Bugün sizlerle birlikte çok şaşırtıcı ve eğlenceli bir videoyla karşınızdayız. Şimdi gördüğünüz üzere e, yeni yeni eklentileri konuşacağız ve e, benim yaptığım şeyleri yapacağız. Hadi videoya geçelim. Evet. İlk ben kendi yaptığım şeyleri yapacağım. Göstereceğim yani. İlk şöyle bir şey var. Şunları yaptım. Bir de şunlar. Şu ağzı yaptım. Sonra şu iskelet. Creeper. Bir de şöyle bir güneş desenimiz var burada. Güzel olmuş mu? Güzel olmuş diyenler lütfen like atabilir mi aşağıdan? Hadi abicim bir daha abone ol. Şimdi eklentileri konuşacağız. Şimdi böyle buradan biliyorsunuz ki ağaçların yaprakları dökülüyor. Hatta o ağaçları bulayım. Bir tane ha, şu şu ağaçlar en çok. Çünkü şu ağaçlar böyle solmuş ağaçlar. Bunların altına işte bir şey oluyor. Tabii biz şunu hemen kapatalım. Heh, tamam. Kapattık. Şimdi videomuza devam edebiliriz. Onlar nerede acaba? Aa, şu fantomlar ölsün. Arkadaşlar ya boş ver.
Dalton.
Şimdi arkadaşlar şu fa fantomlar öldüğüne göre yukarıda uçan, uçuşan şeyler. Şimdi devam edebiliriz. Abi bir de şu geldi bak. Şöyle yerde çiçekler oluyor. Bunlar daha çok dağda tepede oluyor. Ve devam ediyoruz. Bir de abicim hemen yaratıcı modda şunlar geldi. Hiç bakmadan direkt seçebiliyorsun. Nedense bende şunlar hiçbir şey yok. Bir tek atlar olmuyor bende nedense. Sizde oluyor mu? Yorumlara yazın lütfen. Şimdi kahverengi yumurta ve mavi yumurta diye bir şey eklendi. Bunların farkı yok abi. Aslında bir de şurada ateş böceği çalılığı geldi. Ateş böceği çalılığı. Dur hemen alalım, şunu almayı unutmuşuz. Ateş böceği çalılığı aldık. Kapattık. Şunu şuraya koyuyorsun abiciğim. Bu gece olduğunda böyle şey oluyor. Gece olduğunda ateş böceği efektleri falan geliyor.
Arkadaşlar bu arada ben e, burada her zaman gündüz etkin olduğu için ben yapamıyorum geceyi bu dünyada. Üzgünüm. Şu an gösteremem. Ama başka neler gelmişti? Bir dakika. Ama şuraya bakalım. Ha bir de şey eklenmişti. Ee, bir dakika. Bizim bunun için Nether'a gitmemiz lazım. Nether'a gidince bir şey fark edeceğiz. De bu ne abi? Bu ne abi? Böyle bir şey yaşanabilir mi? Bak gerçekten yani. Böyle bir şey olabilir mi? Arkadaşlar siz de görüyor musunuz? Burada bir odun var yani.
Ama sadece bir.
Evet, bir tane yani. Bir tane olmaması lazım. Bunun ağaç olması lazım. Hadi ağaç ol. Üstüne koyun olmasın. Koyunlar kaka yapar üstüne. Üzgünüm arkadaşlar, ağzımdan kaçtı. Ağaç öyle şey denmez. Şimdi arkadaşlar Nether'a gidiyoruz. Hop. Hop.
Ha, iskelet.
Arkadaşlar şu an Nether'dayız. Ee, onu boş verin siz. Şimdi şu kemikli yerler nerede abi? Benim şu kemikli yerlerden bulmam lazım. Şöyle.
Ha, kemikli ya.
Ha, bu kemikli yerler demiyorum arkadaşlar. Böyle hani böyle kaburga gibi olanlar. Daha çok. Aha bu da kırmızı orman buldum. Tamam. Bizim şu tarafa gitmemiz lazım. Çünkü burada ha, şurada gaz var. Burada gazlarla alakalı bilenler yoruma yazar. Bunu bilenler. Burada ben ikinci kanalıma girin lütfen. İkinci kanalımın ismi hemen söylüyorum. Aras Tutuş. Aras Tutuş yazıyorsunuz. Sonra o kanala giriyorsunuz. Abi de ben hala bulamadım ya. Tamam abi. Oyuna Mutlu Gast eklendi. Mutlu Gast. Ama ben o yeri bulamıyorum. Neden bilmiyorum. Arkadaşlar dünyaya gidelim.
Şuraya bir portal yapıyoruz. Evet arkadaşlar, geldik. Buradayız. Şimdi ha, koy. Ben nasıl koyunu ittirmedim az önce? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz videoya. Ama bakın kurbağalar bir sürümde eklenmişti. Aa bakın bakın buradalar. Ateş böceği şeyleri. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Hemen şöyle yapıyorum. Şunları iste, isterseniz yani fotoğraf çekebilirsiniz. Böyle S S alabilirsiniz. İzin veriyorum. Hemen yapayım. Şunu da koyduk mu? Alın. S S alın vallahi. Dur. S S alabilirsiniz. Bakın şurayı şöyle yaptım. Bekliyorum. İsterseniz S S alın. Bekliyorum. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Ve bay bay. Bay bay.